Evlat edinmedeki fosil yumurta 10 Ekim 2020'de saat 10'da piyasaya sürülecek. Bu resmi olarak Benimseyin Twitter üzerinden duyuruldu ve geçmişten yumurtayı geri getirmeye yardımcı olmak için katılabileceğiniz bir etkinliğin ayrıntılarını içeriyor. Evet arkadaşlar, benimle birlikte yeni bir maceraya ve yeni bir serüvene başlamaya hazır mısınız? Sizlerle beraber dinozorlarla savaşacağız. Çok acayip anlar yaşayacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Explore a new area and help unearth the secrets of Fossil Isle. Tom the Time Traveller and Rachel the Explorer need your help finding fossils at the excavation site. They need you to help them with their research by collecting fossil DNA. You'll need to take your findings to the DNA lab where our on-site scientist Henry will analyze your
Evet arkadaşlar, maceramıza başlamadan önce fosil yumurtaları ile ilgili birkaç bilgi öğrenelim. Evlat edinmenin resmi Twitter sayfasında yayınlanan bir videodan alınan fosil yumurtanın anlık görüntüsü resmi YouTube kanalında yeni fosil yumurta modelini duyurdular. Fosil ekten çıkabilecek petler: 2 Common Pet, 3 Uncommon Pet, 3 Rare Pet, 2 Ultra Rare Pet, 2 de Legendary Pet. Fosil ekle ilgili bütün bilgileri gözden geçirdik ve şimdi maceramıza başlayalım. Macera bizi bekliyor. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki helikopterin içine gireceğim ve bakalım nelerle karşılaşacağım. Burada gördüğünüz gibi kazı eşyaları var ve bunlardan bir tanesini alıyorsunuz. Sonra kazı yapmaya gidiyorsunuz. Kazıdan çıkan eşyalar oyuncak olarak veriliyor. Evet, hemen başlayalım. Bakalım bize ne çıkacak. Gördüğünüz gibi elimize böyle bir pet oyuncağı geliyor. Eğer bunu pet kıyafeti olarak almak istiyorsanız Henry arkadaşımıza veriyoruz. O da bize pet kıyafeti olarak geri veriyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir pet kıyafeti elime geldi. Elimize gelen pet kıyafetini hemen petler üzerinde deneyelim. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir bufalo oldu. Şimdi maymuncuğumuzun üstüne deneyelim, bakalım ona nasıl olacak. Onun üstünde de çok tatlı durdu. Şimdi biraz etrafı gezelim.
Bu gezi sonucunda çok yoruldum. Gerçekten kendimi dinozor gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, gelin şimdi sizlerle birlikte Pet Shop'a gidelim. Bakalım güncel petler gelmiş mi? Hemen tabloya bakmaya gidelim. Uzun bir yürüyüşten sonra sonunda varabildim. Bakalım güncel petler gelmiş mi? Hemen kontrol edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişik değişik petler gelmiş. Şimdi kazı çalışmasından kazandığımız eşyaları trade'lemeye çalışacağız. İlk önce takipçim Unicorn kızıyla başlayalım. Evet, hemen bana trade attı. Ben de hemen kabul ediyorum. Bakalım bize ne verecek. Hemen oyuncaklardan bir tanesini verdim. O da bize bir tane buz arabası verdi. Gerçekten çok güzel. Devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an envanter kapıştırıyoruz. Gerçekten çok komik ve çok eğlenceli. Onda olan şeyler bazen bende olmuyor. Bu nedenle bazı eşyalarımızı paylaşıyoruz. Gerçekten çok güzel bir durum. Eğer istediğiniz ve hayal ettiğiniz şeyler varsa bana söyleyebilirsiniz. Şimdi başka kişilerle trade yapmaya geçelim.
Burada videoyu bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.